Merhaba, bugün e, kaynaklarımızı açıyoruz ve konumuz testosteron. Hani adını çok duyuyoruz ama e, belki de tam olarak ne işe yaradığını, hani hem erkekler hem kadınlar için neden bu kadar kritik olduğunu bazen gözden kaçırıyoruz.
Evet, evet. Aynen öyle.
Seviyelerini neler etkiliyor, biraz bunlara bakalım diyoruz.
Çok iyi olur çünkü testosteron deyince genelde hemen erkeklik hormonu deniyor ama bu biraz eksik kalıyor açıkçası.
Hı hı.
Yani aslında her iki cinste de var. Ee, ruh halimizden kemik sağlığımıza, enerjimizden cinsel fonksiyonlara kadar pek çok şeyi yöneten temel bir steroid hormon bu.
Anladım.
Erkeklerde evet ana üretim yeri testisler, kadınlarda ise daha az miktarda yumurtalıklar ve böbrek üstü bezleri üretiyor.
Peki vücuttaki temel görevleri neler tam olarak? Yani kas gelişimi, enerji diyoruz ama başka daha az bilinen rolleri de var mı?
Tabii. Olmaz mı? Şöyle söyleyeyim, görevleri bayağı çeşitli. Erkeklerde mesela ergenlikle ses kalınlaşır, kıllanma artar ya, işte o.
Evet.
Kas kütlesi ve gücünü arttırdığını biliyoruz zaten. Bir de kemik yoğunluğunu koruyor. Bu çok önemli. Yani osteoporoz riskini azaltıyor ilerleyen yaşlarda.
Kemik erimesi yani.
Aynen kemik erimesi, libido yani cinsel istek ve fonksiyonlar için de olmazsa olmaz.
Yani sadece fiziksel değil, cinsel sağlık için de kilit bir rolü var diyebiliriz.
Kesinlikle. Bitmedi ama vücuttaki yağ dağılımını düzenliyor, kırmızı kan hücresi yapımına katılıyor.
Aa, ilginç.
Evet, hatta ruh hali, motivasyon, e, bilişsel işlevler mesela hafıza üzerinde bile etkili. Özellikle sözel ve mekansal hafıza.
Vay canına.
Bir de şu var, bazı araştırmalar düşük testosteron seviyeleriyle kalp damar hastalıklarına bağlı ölüm riski arasında bir ilişki olabileceğini gösteriyor. Bu pek konuşulmaz genelde.
Gerçekten mi? Bu çok önemli bir detaymış. Peki bu kadar önemli bir hormonun seviyesi düşünce ne oluyor? Yani sizin hayatınıza nasıl yansıyabilir?
Eksiklik durumunda belirtiler çok çeşitli olabilir tabii. En sık görülenler arasında e, cinsel istekte belirgin bir düşüş var.
Hı hı.
Sürekli bir yorgunluk hissi, enerji düşüklüğü, motivasyon kaybı. Bunlar çok tipik. Kas kütlesinde ve gücünde azalma da görülebilir.
Kilo alımı falan?
Evet, kilo alma eğilimi özellikle karın bölgesinde yağlanma artışı. Kemik yoğunluğunda azalma da cabası.
Yani sadece fiziksel etkiler değil, ruh halini de etkiliyor anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Depresif ruh hali yani bir keyifsizlik, sinirlilik, kaygı bunlar da düşük testosteronla ilişkili olabilir.
Uyku sorunları.
Uyku düzeni bozulabilir evet. Hafıza sorunları yaşanabilir. Erkeklerde bir de sperm üretimini etkileyip kısırlık riskini arttırabiliyor maalesef. Bir faktör doğru.
Genelde otuzlu yaşlardan sonra doğal bir düşüş başlıyor. Ama tek sebep bu değil tabii.
Başka neler var?
Günümüz koşulları diyelim, mesela kronik stres çok önemli. Stres hormonu kortizol, testosteronu baskılıyor bildiğiniz gibi.
Evet, evet.
Yetersiz veya kalitesiz uyku, bu da büyük düşman. Günde beş saatten az uyumanın seviyeyi yüzde on on beş kadar düşürebileceğini gösteren çalışmalar var.
Yüzde on on beş mi? Sadece uykuyla? Bu ciddi bir oran.
Oldukça ciddi. Obezite de kritik çünkü yağ hücreleri testosteronu östrojene çeviren bir enzim üretiyor, aromataz diye.
Hmm.
Bu da dengeyi bozuyor haliyle. İnsülin direnci, diyabet, aşırı alkol tüketimi, özellikle bira, bazı kronik hastalıklar, hatta yetersiz beslenme, özellikle çinko eksikliği falan hepsi etkileyebilir.
Yaratabiliyor, değil mi? Özellikle kadınlar için durum nasıl?
Evet evet fazlası da iyi değil tabii. Kadınlarda yüksek testosteron mesela tüylenmede artışa neden olabilir. Hirsutizm diyoruz, akne, ses kalınlaşması, adet düzensizlikleri, hatta saç dökülmesi.
Hı hı.
Bu genelde altta yatan e, polikistik over sendromu gibi ki kadınlarda sık görülür bu durum, bir kondisyonun işareti olabilir.
Ya erkeklerde?
Erkeklerde ise özellikle dışarıdan kontrolsüz alınan veya aşırı yüksek seviyeler e, vücudun kendi üretimini baskılayabilir. Bu da sperm üretimini bozar, kısırlığa yol açabilir. Çok aşırı yüksek dozların potansiyel kalp damar riskleri de var, onu da belirtmek lazım.
Anladım. Peki diyelim ki siz bu dengeyi korumak veya doğal yollarla seviyeleri desteklemek istiyorsunuz. Yaşam tarzımızla bunu etkileyebilir miyiz?
Kesinlikle etkileyebiliriz. Hatta kontrol büyük ölçüde sizin elinizde diyebilirim. Yaşam tarzı değişiklikleri burada anahtar rol oynuyor.
Ne gibi mesela?
Düzenli egzersiz, özellikle ağırlık kaldırma gibi direnç egzersizleri ve HIIT dediğimiz yüksek yoğunluklu antrenmanlar çok faydalı.
Tamam.
Sağlıklı beslenme olmazsa olmaz tabii. Yeterli protein, sağlıklı yağlar, avokado, zeytinyağı gibi ve kompleks karbonhidratlar önemli.
Besin olarak nelere dikkat etmeli?
Çinko mesela çok kritik. İstiridye, kırmızı et, kabak çekirdeği gibi besinlerde var. D vitamini de önemli. Güneş ışığı ve gerekirse takviye. İşlenmiş gıdalar, şeker, aşırı alkol, bunlardan uzak durmak lazım.
Yani aslında genel sağlıklı yaşam prensipleri diyebiliriz. Hareket et, iyi beslen, iyi uyu, stresi yönet.
Tam olarak bu. Yeterli ve kaliteli uyku şart. Her gece yedi dokuz saat hedeflemek ideal. Stres yönetimi için de size ne iyi geliyorsa. Meditasyon, yoga, doğada vakit geçirmek. Kortizolü düşürmek testosterona yarıyor.
Kilo.
Fazla kilolar varsa vermek ve sağlıklı kiloyu korumak da doğrudan olumlu etki yapar. Ha bir de bitkisel destekler falan duyuyoruz ya.
Evet, ashwagandha, tribulus gibi şeyler.
Aynen, onlar için mutlaka bir uzmana danışmak lazım. Kulaktan dolma bilgilerle olmaz.
O zaman anlıyoruz ki testosteron hani sadece kas ya da cinsel dürtü değil, genel iyilik halimiz için çok yönlü hayati bir hormon. Enerjimiz, ruh halimiz, kemik sağlığımız, hatta kalp sağlığımız hepsiyle bağlantılı.
Kesinlikle öyle.
Ve en güzeli yaşam tarzımızda bu seviyeleri olumlu etkilemek için yapabileceğimiz şeyler var.
Aynen. Ama küçük bir uyarı, hormonal denge hassas bir konu. E, yani siz seviyeleriniz hakkında endişe duyuyorsanız veya bahsettiğimiz belirtileri yaşıyorsanız lütfen kendi kendinize teşhis koymayın.
Doktora gitmek şart.
Kesinlikle. Bir uzmana başvurun. Genellikle sabah yapılan basit bir kan testiyle durum anlaşılır. Eğer bir tedavi gerekiyorsa, mesela hormon replasman tedavisi gibi, bu mutlaka doktor kontrolünde olmalı.
O halde dinleyicilerimize, yani size son bir düşünce sorusu bırakalım. Günümüzün o koşturmacası, artan stresi, belki farkında bile olmadan edindiğimiz uyku, beslenme alışkanlıkları, bütün bunlar testosteron gibi kilit bir hormonun dengesini sizin vücudunuzda acaba nasıl etkiliyor ve bunun uzun vadedeki sağlık sonuçları neler olabilir? Üzerinde düşünmeye değer sanırım.